Merhaba. Bugün yine çocuk kitapları çözümlemeyi düşünüyorum. Daha doğrusu bir tane kitap çözümleyeceğim. Çocuk kitaplarında saç, saçın kullanımı. Bu konuda da iki tane video arka arkaya gelecek ve daha sonra yine saça dönmek üzere saçları bırakacağız. Öncelikle umarım öyle değildir ama ilk kez benim videomu izleyen varsa diye çocuklara yönelik olmadığını vurgulamak istiyorum. Daha çok çocuklarla nitelikli vakit geçirmek isteyen büyüklere sesleniyorum ve büyüklerin işte benim yönlendirmemle acizane eğer dilerlerse çocuklarla birlikte kitaplar ya da filmler üzerine konuşmalarını onlara benden yola çıkarak belki çok daha güzel şeyler üretebilirler. Ben sadece kılavuzum. Yani kendimce e, anlatılabilir nitelikte olduğunu düşündüğüm çizimleri veya filmden sahneleri anlatıyorum. Ama kesinlikle hiçbir yayın eviyle bağlantım yok. Yazar ya da çizerle de bağlantım yok. Onlardan kitap, yani parasıyla alıyorum. <laughs> Onu da bir almıyorum deyince biraz garip olacaktı. O, o nedenle biraz çok ince olmadı ama o kitapları kendim alıyorum. Sevdiğim kitapları tanıtıyorum. Hiçbir yayın evi bana kitap göndermedi. Ben de talep etmedim. Reklam değildir. Zaten yayın evinin adını da söylemiyorum. Çizer ve yazara kıyamıyorum. O kadar büyük bir emek ki bunları yapmak, ya onu biliyorum. O nedenle onları zaman zaman anıyorum. Bugün e, size anlatacağım, çözümlemeye çalışacağım kitap Seviyorum, Sevmiyorum adlı kitap. Yazarı Irmak Gültekin Uysal, çizeri Birhan Ergin. Bu kitapta ve çizimlerde kullanılan e, yani saç ögesini açıklamaya çalışacağım. Ama önce bazı görsellerim var benim. Belki çocuklara şeyi anlatmak gerekir. Tanrıçaların başlarında onların gücünü gösteren bir şeyler olurdu demek gerekiyor. Ben ilk örnek olarak Willendorf Venüsü'nü seçtim ve orada yani siz de görselde görüyorsunuz böyle sürekli Yine, yinelenen daireler var. Bunlar, yani görsele de yazdım, işte çocuk sayısı olabilir, yaşamın döngüsü olabilir, doğduk, öldük. Evet, o yaşam döngüsü olabilir. Sonra bizim çocuklarımız doğdular, sonra onların çocukları, o döngüyü gösteriyor olabilir. Ya da işte kendi kabilesinde, tanrıçanın kabilesindeki insan sayısı olabilir. Ama tanrıçanın gücü hep başında taşıdığı bir nesne. Yani nesne diyorum çünkü değişebiliyor, yaprak olabiliyor, bitki olabiliyor, üzüm salkımı olabiliyor. O nedenle e, değişebiliyor. Bunu şimdi saç da kadının başında olduğu için e, önemli. Bir de e, biraz İştar'dan, Mezopotamya'dan belki söz edebilirsiniz. Yani İştar, Tanrıça İştar, Batı dillerinde yıldız demek. Yani Almancası da, İngilizcesi de. E, ve daha önceleri aya, yıldıza, güneşe insanların taptığı bir dönem vardı. E, ve haftanın her günü sırayla işte birine tapılıyordu. O nedenle İştar'a değinmek istedim. E, ve Mezopotamya'da İştar'ın simgesi de on iki veya on altı köşeli yıldız. Ee, ona da bir örnek ver, vermek veya size göstermek istiyorum. Şimdi bunlar da çok kötü e, malzemeler demeyin sakın. E, telif var e, fotoğraflarda. O nedenle böyle çizim koymak zorunda kaldım. E, telifi olmadığı zaman tabii ki ben de işte gördünüz, e, kendisini o tanrıçanın işte bulunan her nerede bulunduysa, evet e, o tanrıçayı yücelten şeyin fotoğrafını görmenizi isterim. Gerçi çizim göstermek istemem ama başka çare bulamadığım için e, böyle yapmak zorunda kaldım. Mezopotamya'daki İştar'dan sonra eski Türklerin e, Çulpan, e, tanrıçası Çulpan, Çoban Yıldızı'nın simgesidir. Yani böyle tanrıçayla yıldızlar arasında hep bir bağlantı var. Ve tanrıçanın başında yıldız ya da ay, yani göksel cisim mi diyeyim, onlardan biri olabiliyor. Ya da şimdi Alacahöyük'teki kazılarda da çıktı. Tanrıçanın başında güneş olabiliyor. Yine telifsiz bulamadığım için e, Çizim gösteriyorum. Yani şu kavuk biçimi e, zaten hani siz yayın yapmayacağınız için internete girip hani bakabilirsiniz işte bu tür başlara, e, kavuk biçiminde olan başlara. Özellikle Kibele'ye bakabilirsiniz. Kibele de çok buradan bizden birisi ama ben herhalde beceremedim. Telifsiz bir şey bulamadım. Evet, şimdi kitaba gelince, yaşamda hep sevmediğimiz bir şeyler vardır, bir de sevdiğimiz bir şeyler vardır. Yakınlarımızla birlikte olmak çok güzeldir. Çocuk da annesinden ayrılmak istemez. Ama annesinden bir süre ayrıldıktan ve sonra annesiyle kavuştuktan sonra da mutluluğuna diyecek yoktur. Şimdi bu kitapta nasıl betimlenmiş onu göstereceğim ben size. Ayrıca yani fotoğraf da tabii ki koyacağız. Çizimin fotoğrafını da koymayı planlıyoruz. Annenin saçları, evet bakar mısınız? Anlattığım her şey var. Annenin saçları çok gür ve bu saç gür oldukça yani gücün de simgesi oluyor. Yani kadının, tanrıçanın gücünün simgesi oluyor. E, beni sürekli izleyenler için bir şey söyleyeceğim. Galiba o videoda söylemeyi unuttum. E, yürüyen şatoda e, güce ihtiyacı olduğunda ateş cini Kalsifer, e, Sophie saçını kesiyor ve Kalsifer'e veriyor. Yani o gücün aktarılması oluyor. O nedenle yani güçle ilgili olduğunu düşünürseniz bakın yıldızlar var. Ee, ve bir de mavi renkte oluşu ve sanki böyle bir nehir gibi akıyor. Nehir gibi aktığı için de su, yaratımla ilgili bir şey. Yani durmaksızın akan e, bir e, nehir sanki annenin saçları ve bakın üzerinde de ördek herhalde değil mi? Ördekler var. E, yani böyle gökyüzüne doğru bakın çıkan yıldızlar da var. Irmak görüntüsü diyelim. O yaratıcılığın, gücün, yani durmayan, bitmeyen sonsuz gücün simgesi. Bu anne, yani ana tanrıça diyelim anneye, kitaptaki çocuğun annesine, ana tanrıçanın gücü diyelim. Daha sonra bakın şimdi mavi olacak yine. Ben de bunlara işaret koysaymışım daha iyi olurdu. Siz bekle. Kızın da tabii ki saçları uzayacak ve saçları uzadığı zaman şimdi göstereceğim. Zaten şeyde de bunu kullanmıştım. YouTube'un Hazırladığım kapak fotoğrafında da bu var. Ee, bu e, şimdi annesininki kadar koyu mavi değil. Bakın dikkat edin. Kız çok güçlenmiş. Neden derseniz, çünkü kendi alanını ve sınırlarını çiziyor. Bu çok önemli. Zaten size tekrar fotoğrafını da koyarız, gösteririz. Kendi gücünü ele geçirmiş, güçlenmiş ama annesininki kadar koyu mavi değil. Bir de yıldızlara dikkat etmenizi isteyeceğim. Yıldızlar, yani buradakiler annesininkine göre daha küçük. Sanki böyle leke gibi, daha küçük, daha olacaklar. Yani daha yıldız olacaklar inşallah. Evet, bu şekilde. Kitabın son çekimin, çekim çok özür dilerim, bu sinema hocası olmak benim peşimi bırakmıyor. Çizim yerine hep çekim diyorum. Çünkü ben hayatım boyunca film <laughs> anlattım, film çözümledim sınıfta. Evet, son çizimi de çok önemli buluyorum. Çünkü biraz önce de söyledim, kimi tanrıçaların e, e, yani başlarında onların gücünü gösteren yapraklardan, bitkilerden oluşan taçlar var. O açıdan e, çok önemli. Ağaçla bir olmak, yani toprak ana. Ağaç, zaten ağaca sarıldığımız zaman kendimizi ne kadar iyi hissederiz. E, çünkü o e, bir olma duygusunu, doğayla bir olma duygusunu da çok iyi, böyle iliklerimize kadar duyumsarız. O nedenle e, bu final dediğim, yani son, benim çok hoşuma gitti. Çünkü o tanrıçaların başındakiler gibi böyle, yani bütün ağaç ve onun dalları kahramanımızın e, başında ve onun ne kadar güçlü bir toprak ana olduğunu e, söylüyor. Toprak ana olmak demek bereket, bereketin simgesi olmak demek. Bu açıdan saçlar, bu üç ayrı çek, yine çekim diyordum, çok özür diliyorum. Üç ayrı çizimde açıkladığım şekilde bu kitapta çok önemli. Neyse, az daha filmde diyordum. <laughs> Evet, bu kitapta çok önemli. Ee, saçların çizimlerde neler anlattığı konusunun nedenle önemli olduğunu bir sonraki videoda yine anlatmayı planlıyorum. Evet, lütfen abone olun, bizi takip edin, bizi destekleyin. Başka bir isteğimiz yok. Ee, yani bir düğmeye şöyle basacaksınız, işte bizi desteklemiş olacaksınız. Bir tane kalp atarsanız da İkinci kez desteklemiş olacaksınız. Her şey için teşekkür ediyorum. Yeniden resimli kitaplarda saç konusunda birlikte olmak umuduyla size veda ediyorum.